Peki bir şey sormak istiyorum.
Nasıl girme?
Şimdi sen 16 yıldır assessment yapıyorsun.
Hmm.
Büyük büyük şirketlerle yapıyorsun.
Hmm.
Üst düzey yöneticileri de seçiyorsun. Neden assessment yapıyoruz? Yani neden bu oyunları oralarda yakalamaya çalışıyoruz?
Hmm. Şimdi şöyle, teşekkür ederim.
Hani önce biraz assessment ne, ondan bahsedelim. Çünkü şu anda ekranda olmasa bile daha sonra YouTube kanalından seyredecek üniversite öğrencisi ya da iş hayatına yeni atılacak arkadaşlarımız olabilir.
Hı hı, hı hı.
Onları da birazcık bilgilendirmiş oluruz.
Sevinirim de.
Hı hı.
Biliyorsun bu konuda insanların yanlış bilgilerini düzeltmek için 5 yıldır bir kitap yazdım.
Evet, bu arada Özlen'in böyle bu kadar kalınlıkta <laughs> oku oku çok güzel bir kitap örnekleriyle.
<laughs> O kadar kalın değil ama içindeki bilgiler o kadar kalın olabilir.
Bu kadar, evet.
Çünkü yani gerçekten yanlış bilinen doğrular hikayesi var ya, insanlar mış gibi davranıyor.
Bir kitabı var, Assessment. Evet. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'deki ilk ve tek kitap değil mi bu konuyla ilgili?
İlk defa tabii ilk tek kitap. Hı. Tek kitap. Şöyle ben hem bu uygulamalara katılanların ne kadar zorlandığını gördüm. Bir de bu uygulamayı yapanların yeterliliğini de sorguluyorum. Yani mesela benim seni değerlendirebilmem için benim insan kaynakları bilgim, psikoloji bilgim, hatta kurumsal yapı ile ilgili organizasyon ve iş görev tanımlarına çok hakim olmam lazım.
Tabii.
Yani bir kaliteciden ne bekliyoruz? Atıyorum bir satın almadan ne bekliyoruz kısmı İK'cı şapkasıyla baktığım bir şey.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var Sevinç, kişilere seçilemediğin kısmını da biz söylüyoruz ya.
Geri bildirim.
Sen çok biliyorsun bu süreci. O da bir şirkette 99 kişiye hayır deyip bir kişiye evet diyorsun. 100 kişi başvurmuş. Öyle pozisyonlar da yok. İşte o 99 kişiyle reçete yazman lazım. Yani küstürmemen gerekiyor. Sonuçta bir kişi seçilecek. Onlar kötü oldu.
Çünkü kurum onlarla çalışmaya devam edecek.
Şöyle düşün. Onlar kötü olduğu için değil. Onlar iyiden daha iyi, daha iyi olma kısmı ile ilgili iyi de kaldıkları için.
Bu role uygun. Evet.
Şimdi niye assessment yapıyoruz? Onu söyleyeyim. Assessment değerlendirme kısmında aslında yönetsel yetkinliklerin sadece işi yönetmek değil de insanı yönetmek kısmında bazıları zorlanıyor. Biz zannediyoruz ki bir işi yönetelim. Galiba birileri de var. Onları da alalım.
Alalım.
Çok pardon, ben bilgisayar benim. O yüzden hemen bunları bir dakikanızı rica edeceğim. Aldım. Tamam.
Tamam.
Şurada yazıyor Sevinç'im. Arada oraya bakalım. Yani belki şey gelenler olabilir.
Tamam. Tamam.
Şimdi ben
Merhaba, yeni gelenler de hoş geldi. Özlen Çetin Ege ile birlikteyiz bugün. Bilgisayar Özlen'in olduğu için, ben de Özlen'in evinde olduğum için sizi almayı biraz geciktirmiş olabilirim.
<laughs>
Çok özür dilerim.
Assessment'larla ilgili konuşuyorduk şu anda Özlen'le.
Hı hı.
Devam edelim Özlen'cim.
Tamam. Şimdi niye yapıyoruz diye sordun. Çünkü bir yöneticide işi yönetmekle insanı yönetmek arasında fark var. Biz Türkiye'de şöyle diyoruz. İşini çok iyi bilen, orada atıyorum en iyi satış yapan, en karlı süreçleri yöneten kişi yönetici olabilir diye.
Hı hı.
Türk şirketleri bundan çok acı çekti.
Çok.
Tabii yani sonuçta gelişmiş ülkelerde 70'li yıllarda başlayan özellikle askeriyede çok zor görevlere getirecek askerleri psikolojik sınavlardan geçiriyorlar. Yani bir simülasyon çalışması gibi düşün. İşte pilotların uçmadan önceki biliyorsun senelerce yaptıkları eğitim. Ama bir yöneticinin gerçekten o departmanda ekibin ne kadar oradan devam et Sevinç almaya, ne kadar yeterli olduğunu simüle etmeden seçmeleri herkesi aldım tamam canım. Herkesi sıkıntıya sokuyor. Şimdi bizi dinleyenler biliyordur. Ben herkesin yönetici olabileceğine de inanmıyorum ve yıllardır da bunun idealist tarafındayım. Peki diyorum, herkes yönetici olacaksa kim çalışacak?
Kim çalışacak?
Ben işin uzmanlık ve yeterlilik kısmındayım. Genelde psikolojik dayanıklılık, işte o psikolojik oyunlarla başladık ya, bizim uygulamalar biraz daha yaklaşık 3,5 saat, bazen bütün gün süren simülasyon çalışmalarında kişi farklı bir sektörde, farklı konularda problemleri çözmeye çalışıyor ve problemleri çözerken de pes edip etmemesine bakıyoruz.
Evet.
Yani mesela liderlikte sen çok iyi biliyorsun, bir alt davranış var. Engeller karşısında ısrarlı ve enerjik duruşunu sergiler, kolay kolay pes etmez.
Hı hı.
Şimdi bu bizim için çok önemli bir şey.
Çok önemli.
Çünkü orada psikolojik olarak biz onları kaygıya sokuyoruz. Bizi hiç tanımıyorlar. Bir sınav formatıyla geçiyor maalesef. En önemlisi de zaman baskısı. Şöyle düşünün. Çok veri var ve zaman az. Aynı iş hayatında yaşadığımız gibi.
Evet.
Rol oyunları var. İşte orada rol oyunları bizim psikolojik oyunları test ettiğimiz, bazen bizim kurbana girdiğimiz, bazen kurtarıcı rolüyle yöneticiyi çekmeye çalıştığımız ya da şirketi eksik personelle çalışmayı ya da yanımızdaki arkadaşı yargıladığımız rollerimiz var.
Hı hı.
İşte o roller kapsamında istiyoruz ki karşı taraf bir yönetici olarak bu duruma nasıl yaklaşacak? Bize koşturma yapacak, sorun soracak. İşte acaba hesap verme ve sorumluluk kısmı bir makalede yazmıştım. Yöneticilikte bana göre bir yöneticinin hesap verebilme ve hesap sorma yetkinliği olmalı. Şöyle, patron hesap soruyor ona. Doğru değil mi? Ona hesap verecek.
Doğru, tabii ki.
Çalışanına da hesap sormalı. Ama bunu nasıl yapacak?
Doğru değil mi? Hani bir de oradaki tarzı da çok önemli.
Evet.
Diğeri de sorumluluk alması, sorumluluk vermesi. Patron ona sorumluluk veriyor. O da onda olan sorumluluğu delege ediyor ve alttakilere sorumluluk vermeye çalışıyor.
Tasarım.
İki kavram önemli. O yüzden işi yönetmek, işi bilmek bence yöneticiliğin terazi gibi düşün. Bir tarafı iş bilgisi, diğeri de insan yönetimi. İşte burada ne zaman işi öne çıkartacak? Diyecek ki arkadaşlar ay sonu bastırın. Ne zaman insanı ortaya koyacak?
Öne çıkarır.
Arkadaşlar çok yoruldunuz, haklısınız. İşte oradaki dengeyi nasıl yapacak? Bazıları çok iş odaklı, bazıları da çok insan odaklı.
İnsan odaklı.